Dediğimize göre.
Hı hı. Canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyoruz. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bütün hepinize yapıyorum. Canlı canlı yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Sorularınızı alabilirim. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Doğum tarihinizden yapıyorum canlı canlı. Sorularınızı alabilirim. Sorularınız yoksa kapatıyorum sevgili izleyicilerim. Canlı canlı yapıyorum. Doğum tarihinden yapıyorum. Sorularınızı alabilirim. Özel bakıyorum sevgili izleyicilerim. Özel bakım istiyorsanız yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum. Özel bakım yapıyorum.
Evet, şu an hem TikTok'tan hem YouTube'dan canlı yayındayız. Evet. Şu an bekliyoruz.
Canlı canlı yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım. Sorularınız varsa alabilirim. Sevgili arkadaşlarım.
Doğum tarihinizi tam net verdi mi? Aşk, para, evlilik ni sorularınızı alabiliriz sevgili arkadaşlarım.
Merhabalar yazmış.
Merhaba.
Evet.
Merhaba arkadaşlarım. Sorularınızı alabiliriz. Canlı canlı yapıyorum.
Boğa burcu iş konusunda yorum yap yapar mısınız?
Sorularınızı
Merhaba. Şimdi YouTube'dan hem de TikTok'tan canlı yayındayız. Şimdi böyle YouTube'dan tek bir tane sorunuza cevap verebiliyoruz ama TikTok'tan gelebilirsiniz ücretli bir şekilde istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Evet, sorunu alalım.
sorularınızı alabiliriz. Kaç doğumlu?
Evet.
Yazabilirsiniz.
Boğa burcu iş konusunda yorum yapar mısınız?
Boğa burcu.
Yazmış.
Kaç doğumlu?
Kaç doğumlu?
Boğa burcu.
TikTok kullanıcı adınız nedir? Şimdi TikTok kullanıcı adım Emre. Bir dakika bir.
Yaz.
Şimdi yazıyorum, bekleyin.
Özel bakım istiyorsa enle yapabiliriz TikTok'una.
Sıfır. Bu benim TikTok kullanıcı adımız. Şu an her ikisinde de canlı yayındayız. Okuyabiliyor musun? Hülya okuyabiliyor mu? İsterseniz TikTok'tan da okunmuyor. Bekleyin, ben şey yazıyorum o zaman. Şu şekilde göstereyim o zaman. Dur.
Özel sorularınızı alabilirim.
Şöyle. Netlemedi. Okunuyor mu abi?
Özel bakım yapıyorum sevgili arkadaşlarım.
Bekliyorum.
Sorularınızı canlı canlı alabilirim. Özel bakım yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Özel bakım yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sorularınızı canlı canlı alabilirim. Doğum tarihinizden yapıyorum.
Evet, Hülya katıldı. Hoş geldin bu arada.
Hoş geldiniz.
Sorularınızı alabilirim.
Evet.
Doğum tarihiniz.
Sesimiz geliyor mu? Hoş buldum. İyi yayınlar bu arada yazmış.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksan dört.
bin dokuz yüz doksan dört sevgili kardeşlerim. doksan dört. bin dokuz yüz doksan dört Emre.
Evet, net geliyor demişler. Şey, um, ayının da
bin dokuz yüz doksan dörtlü.
bir daha ayını.
Burcunu da diyebilirsin veya da ayını.
Evet.
Doğum, nerede doğduğunu, özel bakım yaptırmak istiyorsanız sevgili izleyicilerim sorularınızı alabiliriz.
Evet. Ayını yazabilirsin.
Sorularını tek tek. Sevgili arkadaşlarım.
Burcunu ve ayını yazabilirsin. Evet. dokuz Mayıs kaç jeton yazmış?
dokuz Mayıs Boğa burcu mu?
Dur bakayım.
Kız
Evet. Dur kaç Elazığ'da yaşıyormuş.
Elazığ. Kız erkek biliyor musun?
Evet. on jetona bakıyoruz. on jetona atana istediği kadar soru.
on tane. on tane sorabilir.
Evet.
on tane sorabilirsiniz. Sorulacaklarınızı net olarak veriyorum.
Boğa burcuymuş.
Boğa burcu.
Evet. on jeton istediğin kadar soru sorabilirsin.
on tane sorabilir.
Kadınmış. Aile hakkında olabilir. Para konusu olabilir. Aşk hakkında olabilir. Her şey olabilir.
Kariyer, iş yeri, soru, soruları net alabiliriz. Elazığ doksan dörtlü. Çok güzel. Mükemmel. Boğa burcunda olduğun için hayatında problemler vardı sevgili arkadaşım.
Evet, çok teşekkür ederim attığın için.
Sevgili Boğa burcu isim
İsim, isminiz ne?
ismi isminiz önemli sevgili arkadaşım.
Hülya.
Hülya ismin çok güzel. Hayra başladığı için harfleri de bildiğim için arkadaşım Hülya ismi zaten çok mutlu mutlu olacak, huzurlu olacak. Evli olsan bile evliysen çok güzel olacak evliliğin.
Evet, iş şey konusu değil mi?
Hülya. İş yeri, kariyeri de güzel olacak. bin dokuz yüz doksan dörtlü olduğun için boğa burçlarının problemleri vardı sevgili kardeşim. Sorularını net net tek tek alırsam daha güzel olacak sevgili arkadaşım. Mesela bütün boğa burçlarının problemlerini noktayı koyması lazım şu aralar. Bir de kartları soru yapayım arkadaşlarım. Sevgili Hülya'cığımın şansına. Özel bakım yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, senin için tutuyorum. Para, para iş yeri diye şey diyorum arkadaşım. Senin için yapıyorum sevgili Hülya. Şansına tutabilirsin. Senin şansına tutuyorum. Sevgili Hülya.
Bu arada hediyelerin için de çok teşekkür ederim.
Hülya'cığım, senin için yapıyorum. Şansına yapıyorum. Hülya'cığım, şansın açıldı. Boğa burcu olduğun için babandan veya patronundan veya da kayınpederinden mükemmel olacak. Hayatın değişti. Bütün problemlerin yani noktayı koyacak. Para akışın çok güzel olacak.
Daha çok sorun çıkıyor şu sıralar, neden bilmiyorum yazmış.
Boğa burcu olduğun için noktayı koyman lazım sevgili arkadaşım. Bir kazanma işisini verdi. Dış devletine bir işin var. Problemlerin varsa ya bitti. Mesela okuyor mu mesela, ev kadını mısın? Ev kızı mısın? Evli misin? Çünkü problemler noktayı koyman lazım çünkü. Başarı kartı geldi. Mükemmel olacaksın. Senin bütün dilediğin olacak boğa burçları. Boğa burcunun hayatı artık bitti. Yani eski hayatı bitirdin. Yeni hayatın mükemmel olacak. Para akışın nasıl olacak?
Evli değilim, babam yok, patronum da yok, iş yeri açıyorum zaten.
Evet, patronun kendin o zaman. Kendin patronsun o zaman. Çünkü güzel geldi. Hayatın değişmesi lazım. Mükemmel olacak hayatında. Yani patron olma durumu olabilir. Eskiyi attın çünkü. Eskiyi bitirdin. iki bin yirmi ikide gümbür gümbür geleceksin ki millet seni kıskanacak. Akrabaların, tanıdıkların, bütün herkes kıskanacak arkadaşlarım.
Sorum şu ki iş yeri açıyorum şu an, maddi sıkıntı çıkıyor.
Hı hı. Sonra bir daha tutayım. Nasıl olacak iş yerin, kariyerin? Mesela kendi iş yerin nasıl olacak? Mükemmel olacak. Problemlerin atacaksın ileride. Çok güzel geldi. Çok başarılı olacak.
Ay çok başarılı olacaksın. Hülyacığım üzülme. Başaraman diye üzülüyordun. Üzülme. İş yerin çok güzel olacak. Patronluğun geldi. Büyük bir patron olacaksın ki namın diğerin mesela herkes senden söz edecek patron diye. Yani nasıl patron olacaksın? O kadar zenginleyeceksin ki ileride. Yani ilk başlangıcın biraz problemli olabilir sevgili arkadaşım. Mesela kardeşim bütün problemlerin noktayı koyacaksın. Çok güzel olacak. Zenginlik kartını verdi. Patron kartını verdi. Soruları tek tek alayım. Çok güzel olacak iş yerin, kariyerin. Veya da patronluğun. Millet kıskanacak bütün arkadaşların.
Evet.
Sorularını tek tek alabilirim sevgili arkadaşlarım.
Hediyelerin için bu arada çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim ve arkadaşlarım. Kanalıma da abone olabilirsiniz sevgili izleyicilerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Hülya'cığım, patronluk geldi artık sana. Zenginlik kariyerin geldi. Boğa burcu olduğun için hayatın değişti artık. Bütün dilediğin senin de oldu. Yani sorularını alabilirim arkadaşlarım.
Evet, başka bir sorun var mı? Aile konusu olur, annen hakkında olur, baban hakkında olur, arkadaşlarım falan.
Sorulacaklarını sorabilirsin. Sorulacaklarını sorabilirsin. Evlilik, kariyerin güzel olacak ama evliliğini de sorabilirsin. Sorularınız varsa alabilirim.
Evet, annen hakkında mesela burcunu biliyorsan.
Doğum tarihini verirseniz tam net verir arkadaşım.
Evet, ya da kendi hakkında bir şey sorabilirsin. Evet, başka bir sorun var mı? Sorun varsa alabiliriz. Evet.
Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Özel bakım yapıyorum sevgili arkadaşlarım.
Başka sorum yok demiş. Annen hakkında falan da sorabilirsin.
Soracaklarını sorabilirsiniz sevgili Hülya'cığım. Hülya'ydı değil mi?
Evet.
Adın güzel. Kendin de güzel olman lazım ki Allah şansını açtı senin. Şanslı kartını verdi. Çok güzel.
Kendimden başka bir şey merak etmiyorum. İş açılımı yeterliydi.
Çok güzel olacak. İş yerin çok başarılı olacak. Sorularınızı alabilirim. Kendinizden sorular sorabilirsiniz. Yüzde yüz sevgili arkadaşım, sevgili Hülya'cığım, bütün senin de dilediğin olacak. Pozitif geldi. Ama negatif var biraz sende Hülya'cığım.
Sevgili Hülya'cığım biraz problemlerim var. Sevgili Hülya'cığım mesela senin akrabalarından biraz problem var. Sevgili Hülya'cığım mesela problemlerin vardı, noktayı koyacak. Ama senin evinde biraz mesela negatif var sevgili Hülya'cığım. Seni araştırdım. Seni araştırdım sevgili arkadaşım. Mesela problem ne var?
Negatif var evet ya.
Negatif var biraz arkadaşım. Negatifi de nasıl yok edeceğini söyleyeyim. Aynısı yapabilirsiniz arkadaşım. Mesela
Yanına bir tane kağıt kalem al derim ben. Not alabilirsin.
evet ya, verebilirim sevgili izleyicim.
Tütsü falan.
Sevgili arkadaşlarım mesela senin evinde mesela negatif var. Para akışını aldığı, aldığı gibi gidiyor mesela, negatif var. Kavga, gürültü, öfke var evin içinde. Biraz problemler var sevgili arkadaşım. Mesela yapmak istiyorsan, yapmak istiyorsan sevgili Hülya'cığım verebilirim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım.
Tütsü nasıl?
Sevgili Hülya'cığım mesela tütsü yapabilirsin. Ada çayını yakabilirsin. Evinde, yatak odanda en önemli, senin yatak odanda biraz problemin var. Negatif var sevgili Hülya'cığım. Mesela defne yaprağı yakabilirsin. Sirkeli suyla silebilirsin veya da kupanın içine şu kadar koyarsın. Sirkeyle suyu, tuzu. Bir de abdestini alırsan arkadaşım mesela Ayet-el Kürsi'yi üç sefer okursun. Üç seferde Nas suresi, Felak suresi üçer sefer yaparsın. Sende çünkü biraz sihir var arkadaşım. Biraz negatif var. Ondan sonra bütün işlerin açılacak. Komple. Ama biraz negatif var. Sevgili arkadaşım. Yani biraz problemin var. Onu da yaparsan mükemmel olacak sevgili arkadaşım. Yani bütün senin de dilediğin olacak yani. Benim dediklerimi yaparsan daha iyi olacak. Negatif var biraz sevgili arkadaşım. Yani tütsü yapabilirsin. Defne yaprağı. Defne yaprağını alırsın mesela arkadaşım. Onu evin içinde yakılıp tütsü yapabilirsin. Defne yaprağı.
Defne yaprağını bir sıcak bir yerde kurutup ondan sonra
O kurusu olarak, kuru olarak satılıyor zaten. Şeylerde, baharatçılarda olabilir. Defne yaprağı. Bir de ada çayı da çok önemli. Zenginliği getirir. Mesela zenginlik kotası var. Yani fakirlik kotası var mesela. Para akışını kaybetmeye var.
aynen yatak odana falan o tütsü kokusuyla yapabilirsin yani.
Yatak odana yapabilirsin. Ben devamlı yapıyorum çünkü. Para akışını getirir ve de mesela problemleri yok eder arkadaşlarım.
Yani bütün arkadaşlarıma yaptırmayı yaptırttırdım. Evliliklerini kurtardılar mesela. Evli olanların, aralıklı, araları bozuk olanların. Yani bunları tavsiye yaptım. Yıllardır da yaptım. Yani o kadar evliliği kurtardım sevgili izleyicilerim. Allah'ın izniyle. Çok şükür bin şükür. Yani herkesin mutlu, huzurlu olmasını isterim. İnşallah pozitifine olun Hülya'cığım. Teşekkür ediyorum sevgili Hülya'cığım. Mesela yani niyet en önemlidir sevgili arkadaşım. Niyet eyledim. Yani tütsüyü yakmadan evvela yatak odada var abdestin izine mesela. Abdestini alabilirsin. Niyet. Niyet ettim, niyet eyledim. Negatiflerini gerisen geri göndermeye. Yapan, yani negatif düşünenen onu kendine iade edecek. Yani niyet çok önemlidir. Onu yakın, ondan sonra rahatlık verecek. En önemli yatak odandaki köşeleri yaktığımdan orayı tütsüle. Kenarları. Orada o hani negatif var çünkü. O da gittikten sonra senin hayatın mükemmel olacak. Biraz kalbin sıkışıyor mu? Hülya'cığım anlatabilirsin. Yani anlatabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Baş başayız, kimse yani bilmiyor, duymuyor dediği gibi. Yani ikimizin arasında anlatabilirsiniz.
Ha ben çayımı demliyorum, yakmıyorum yazmışlar.
Ya dem, demlemek ayrı mesele. Afiyet olsun ama ada çayı da güzeldir ama tansiyonunuza dikkat edin. Tansiyonunuz düşebilir veya da çıkabilir. Ada çayı biraz problemlidir sevgili arkadaşım. Arada içmek iyidir çünkü. Sorularınızı alabilirim.
Evet. Başka bir sorun var mı?
Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sorularınızı alabilirim.
Evet.
Sevgili arkadaşlarım.
Annenin, annenin, babanın falan sağlığı hakkında sorabilirsin.
Kardeşlerin problem var.
Sağlığını, kendi sağlığını sorabilirsin. Bu kadarı yeterli. Teşekkür ederim. Yayınlar dilerim. İyi geceler ya.
Arkadaşlarına tavsiye edebilirsiniz. İyi geceler. Arkadaşlarına tavsiye edebilirsiniz. Sevgili Hülya'cığım.
Evet.
Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım.
Bizi takip ederek yarın da canlı yayın açabiliriz. Bizi YouTube'dan da takip edebilirsiniz.
Yıldız burçlarına abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum.
Oradan da canlı yayın açabiliyoruz, açıyoruz. Buradan da
Yani sorulacaklarını sorabilirsiniz kardeşlerim, arkadaşlarım.
buradan ama çok soru sordurabiliyoruz. Orada tek bir soru.
Öyle olduğu için evet.
Doğum tarihinizden yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum. Sorularınızı alabilirim sevgili arkadaşlarım. Doğum tarihinden yapıyorum. Yüzde yüz gerçekleri söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Allah'ın izniyle. Bütün sorularınızı, seviyeli sorularınızı alabilirim. Canlı canlı yapıyorum.
Benim güzel bitecek. Kimse gelmedi. O demek ki çıktı götle. O beğenilen o insan değil.
Hmm.
Tek o da benim.
Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Canlı canlı yapıyorum arkadaşlarım.
Evet. Burcunuzu yormamız, yormamızı isterseniz yılınızı yazabilirsiniz.
Sorularınızı alabiliriz. Sevgili arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Canlı canlı yapıyoruz arkadaşlarım. Sorularınızı, seviyeli sorularınızı alabilirim. Yıldız burçlarının kanalıma abone olabilirsiniz. Canlı canlı yapıyorum ama burada net sorularınızı alabiliyorum. Bütün sorularınızı, seviyeli sorularınızı yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, sorularınızı alabilirim. Canlı canlı. Sevgili arkadaşlarım.
Lan ben kapatıyorum. Kimse kalmadı. Herkes yaptı lan.
Evet, hadi iyi geceler. YouTube'dan izleyenler, yarın TikTok'ta yine aynı saatte
Sorularınızı özel olarak bakıyoruz. Özel olarak bakıyorum sevgili arkadaşlarım.
bakıyoruz. Hem TikTok'ta hem burada YouTube'da platformundan bizi izleyebilirsiniz. İyi akşamlar.
İyi geceler.